Selamlar dostlarım, kaldığımız yerden World of Warcraft maceramıza devam ediyoruz. Arkadaşlar geçen bölüm sizden bir şey rica ettim. Lakin hala da yorumlara yazmamışsınız. World of Warcraft dışında hangi oyunları oynayalım diye soruyorum sizlere. Bakın arkadaşlar. Basit bir soru sadece. WoW'dan sıkıldık biliyorsunuz, sürekli görev yapmaktan insan sıkılır. Ama oynayış mantığı buna keza. Size soruyorum, ne görev, ne oyun, ne oyun oynayalım, neler yapalım? Cevap verin bana. Hangi oyunları oynayalım bu kanalda? Hangi oyunları bu kanalda görmek istersiniz? Ne oyun oynayalım? Yani şimdi burada çeşit çeşit oyunlar var da arkadaşlar bakın burada zindan bulabilirim, bir şeyler yapabilirim farklı farklı. Öleceğim dur şimdi. Yani zindan girilebilir işte, öldüm. Size laf yetiştirirken öldüm lan. Yani arkadaşlar zindan dönebilebilir ama benim sizden istediğim ne oyunlar oynayalım. Burada sizin bu kanalda görmek istedikleriniz neler? O şekilde bir yorum istiyorum. Oğlum yorum yazmak bu kadar zor değil. Abone olmak, videoyu beğenmek bu kadar zor değil. Bunlar kolay şeyler yani. Tek tıkla yapılacak şeyler. Bedava oğlum, bedava. Para bile vermiyorsun yani. Şimdi arkadaşlar oynayacağımız oyunlar konusunda birkaç tane fikrim var. Lakin emin olmamakla beraber diyorum ki World of Warcraft dışında Path of Exile 2 olabilir. Throne and Liberty olabilir. Tarisland Iceland olabilir. Tabii tırt bir oyun çıktı kendisi. Ya da daha farklı oyunlar. Fikriniz varsa lütfen söyleyin. Ona göre oynayalım. Hem kanalda daha sık video gelir, hem de siz sıkılmamış ve bir sonraki videoyu beklememiş olursunuz. Sorumu tekrar yeniliyorum. Bakın hangi oyunları oynayalım? Ya da mesela World of Warcraft'ta farklı bir seri de çekebiliriz. Bakın sadece Paladin'e bağlı kalmadan haftanın 3 günü Paladin, 4 günü farklı bir sınıfı da çekebiliriz. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Bana yorumlarda lütfen belirtin ki ona göre biz de plan yapalım kendimize, değil mi ama? Neyse çok sinirlendim şimdi. Görevlerin bir kısmını yapacağım. Ondan sonra hızlıca kaçacağım. Tamam, bunu da bitirdik. Bir tane daha kaldı. Onu da aldığımız zaman görevleri bitiririz işte. Tamam, görevler tamamlandı. Gidip teslim edelim. Evet arkadaşlar, görevleri teslim ediyoruz. Ardından yeni görevlerimizi teslim alacağız. Malum biliyorsunuz, bana bir fikir sunana kadar buradayız. Birisi şu mızraklar. Şu mızraklarla bizim şu arkadaşı serbest bırakacağız. Öteki de onun gibi bir şey. Kaçma lan, gel buraya. Lan gel buraya. Lan geri zekalı, niye kaçıyorsun? Tamam, şunları kesecekmişiz bir de. Bu arada arkadaşlar zaman zaman Kick'te yayındayız. Linkini de alta bırakıyorum. Hani belki gelmezsiniz de hani gelmek isterseniz diye söylüyorum. Yayındayız yani zaman zaman. Bir düzenimiz yok ama şimdilik yayındayız sayılır. Yalnız lootlardan da çok temiz şey çıkıyor ha. Gold çıkıyor. Ben niye bu kadar yavaşladım? Neyse sorun değil, devam edelim arkadaşlar. Bak bazılarında da şey yok yani hiç. Bazıları çok iyi çıkarken bazıları tırt çıkıyor şeyleri. Vatandaşı keseceğim ben. Burada bir durit var. Tamamdır, bu görev tamamlandı. Sıradaki göreve gidelim. Sıradaki görev büyük ihtimalle gene aynı şekilde olacak. Şurada tutuklu yaratığımızı bırakacağız. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Evet, sonuncusunu da hallettik mi? Tamam. Hoppa, bu da burada. Güzel item çıkıyor ha.
Neyse görevi tamamlayıp gidelim. Ama o bir şey fark ettim. Bakın bu 21. bölüm oldu. Hala daha Dragonflight görevleri bitmedi arkadaşlar. Ortalama yarım saatten hesaba kattığımız zaman bir videonun uzunluğunu 20 video size ne yapar? 30 dakika, 300 dakika, 600 dakika yapar. 10 saat yapar. Tabii bunun içerisine dungeonları mangeonları da katıyor. Ne oluyor lan? Bak ayıp ediyorsun ha ejderha. Sana var ya attırırım ha. Bir kere öteye gidiyoruz ha. Gidelim bakalım oraya. Evet, bu basit görevi de tamamladık. Bunu da tamamladık. Bu yıkıldı. Şimdi buradakileri toplayacağız sanırım. Keseceğiz, biçeceğiz. Buradakileri de imha edeceğiz. Ama bak sen böyle saldırırsan ben de sana saldırırım. Evet, şöyle şu iki oldu. Üçüncüsü de şurada yukarıda. Onu da aldık, alamadık. Neden? Çünkü saldırdılar. Ve bir diğer kısma geldik şimdi. Şunları bir toparlayalım. Evet, bir tane daha var. O da aşağı tarafta. Paladin'de bir şey fark ettim. Bayağı bir tank ve hasarı da güzel. Başlangıç hasarıyla şu anki geldiğimiz konumdaki hasarı arasında dağlar kadar fark var ve çok da dayanıklı görünüyor. Hele şükür bitti. Pekala, kiminle tanışıyormuşuz? Şu arkadaşla tanışacağız. Tamam, tanışalım. Merhaba canım, merhaba saygılar. Bir hızımı alamadım, kusura kalma. Tanıştık seninle bak. Seninle de öğrendik, tanıştık. Tamam, sırada ne var? Hayır yani neden göstermiyorsun? Görevin var. Bana neden görevini göstermiyorsun? Hadi artık son iki tane bitir artık. Şu vatandaşı kesiyor musun şimdi ha? Ne oldu lan teminden buraya şimdi geldik? Bir daha mı buraya döneceğim ben şimdi? Şuraya gideriz, oradan oraya geçeriz diye düşünüyorum. Buraya keşfetmediysek oraya gideriz. Oradan oraya geçeriz. Tamam. Şu uçuş şeylerimizi ayarlayalım. Normal görev, ana görev değil. Ana görev olsa da yerinde duramazdık zaten, yapardık. Normal görev olduğundan kastım, ana hikayede de verecek büyük ihtimalle aynı görevi. Fyrakk içeri girdi de orada kaldı. O yüzden görevi yönlendirmesiyle büyük ihtimalle adam toplayıp Fyrakk'ın anladınız siz. Biz uçalım, şu konuşma görevine gidelim. Bir de şuradaki arkadaşı da şey yapalım. Okuyalım da onu da okuyup bir üfleyelim. Çünkü lazım olacak onlar bize. Tam şurada bak o dediğimiz adam. Evet. Yanlış yere girdik. Yanlış yere girdik. Doğru yerdeyiz de yanlış yerdeyiz. Emin değilim şu an. Hiçbir şeyden emin değilim bakın ona göre ha. Evet gençler, Fyrakk'ı keseceğiz. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Centaurus Visited. Şu göreve de gidelim, ondan sonra yavaştan artık bitirebiliriz diye düşünüyorum. Herkes iyi mi lan? Ha? Konuş ulan göre. Herkes iyi mi dedik, ondan sonra bir de geri dönüyoruz. Şu ejderhalar artık hadi Fyrakk'ı kesmeye gidiyoruz dese hemen gideriz. Ama nerede o günler? Ne haber lan?
Rıvırı. Şuraya gideceğiz bir de. Abi bak ben bitirmeye çalışıyorum, bu bitirmiyor beni. Bak bu iş böyle olmaz ha. Her tarafta herkes iyi mi iyi mi diye soruyoruz. Acaba biz Fyrak'a falan mı gideceğiz en son hep beraber? Herkes iyi mi gene? Ama hocam yeter artık. Yeter. Gına geldi. Ve pezevenk niye bakıyorsun orada? Kurtarsana adamı. Evet, görevi tamamlıyoruz sanırım. Tamamladık. Yeni görevimizi de kabul ettiğimize göre artık gönül rahatlığıyla dağıttırabiliriz. Gidebiliriz. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğimizi umut ediyorum. Ya da yorumlarınızı bekliyorum ki artık yeni bölümler, yeni oyunlar, yeni farklı çeşit içeriklere geçelim diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde ya da bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve kalın sağlıcakla. Lütfen beğenip abone olmayı da unutmayın bu arada.